Anlatıcı, sıradan bir ofis işinde çalışan, uykusuzluk ve hayatındaki boşlukla mücadele eden bir adamdır. Problemlerini hafifletmek için destek gruplarına katılsa da kalıcı bir rahatlama sağlayamaz. Burada Marla ile tanışır. Bir gün evinde yangın çıkar ve her şeyini kaybeder. Çaresiz kalan anlatıcı, yolculuk sırasında tanıştığı sabun satıcısı Tyler'ın evine yerleşir. Bir akşam içtikleri birkaç biranın ardından Tyler, anlatıcıyı kendisine vurması için kışkırtır. Aralarında başlayan kavga, anlatıcının hayatını tamamen değiştirir. Birlikte Dövüş Kulübü adında gizli bir organizasyon kurarlar. Bu kulüp, modern toplumun baskılarından bunalmış erkeklerin birbirleriyle dövüşerek özgürleşmelerine olanak tanır. Ancak zamanla kulüp büyür ve Kaos Projesi adı altında anarşist bir harekete dönüşerek toplumu sarsacak sabotaj eylemlerine girişir. Anlatıcı, giderek kontrolden çıkan olayların ortasında Tyler'ın aslında kendi zihninin bir yansıması olduğunu keşfeder. Tyler, onun bastırılmış arzularının, öfkesinin ve özgürleşme isteğinin bir tezahürüdür. Onu yok etmek için kendini vurur ancak ölmez. Bununla birlikte Tyler artık gitmiştir. Kaos Projesi ise çoktan harekete geçmiştir. Anlatıcı, Marla ile birlikte patlayan binaları izlerken artık her şeyin geri dönülemez bir noktaya geldiğini kabul eder.